Hepinize merhaba arkadaşlar. YTB Tofu kanalına hoş geldiniz. Ben sizlerle birlikte bir dakika. Ben sizlerle birlikte de Pet Simulator oynayacağız. Evet, şöyle sesimizi de açalım. Evet, burada bir adam var. Adam. <laughs> İsim öyle geldi yani, ben değiştirmedim. Burada da Extreme var. Kod veriyoruz galiba bu adama. Öyle ya, öyle bir durmuş, kod mu veriyoruz lan sana? Bu ne lan? Artık ben bir altın küpü oldum. <laughs> Ben oyunu basit anlatmam lazımsa non no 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 no. Varsa bir alalım. Bir dakika, yok. <clears throat> Oyunu basit anlatmam gerekirse bizim bir petimiz var. Ya da adamımız. Biz bunlarla altın kasarak buradan şey açıyoruz. O altınlarla ya ticaret ya da bunları kasabiliyoruz. Evet, adamımızla kas. Lucky Block var. Lucky Block, Lucky Block, Lucky. <laughs> Bu arada Roblox şey... <coughs> Bir dakika. <coughs> Evet, Roblox'taki şeyle. Lucky Block'umu açtı. Lucky Ö. Bunu sen inadına yapıyorsun. Bunu biliyorum. Ben de şunu açayım. Burada da VPN var. 2K hadi. Hadi koçum. Bak benim gaz şekli. Hadi koçum. Hadi. Hadi. Hadi yap. <coughs> Bana beddua okudu galiba. Neyse. Koçum yaparsın koçum. Hadi. Hadi yaparsın. Hadi yaparsın. Bu ne lan? Ben bunu... Ya bırak bırak ya. Bırak bırak. Şunun kası ya. Vay be. Adam adam olalı böyle <laughs> kazma görüyorum. Neyse. <clears throat> Bu video nereden aklıma geldi diye sorarsın. Aynı eskiler gibi çekiyorum. Birden videoları izliyordum ve hadi lan Pet Simulator çekelim dedim. Evet, böyle oldu. Bu arada yılbaşında ilk kez yüzümü göstereceğim. Ama belki. Belki. Normalde Hacı ve Bayram vlog diye bir vlog çekecektim. Ankara vlog diye. Ona yüzümü gösterecektim ama sonra karar <laughs> değiştirdim. Aferin lan. Aferin lan. Tatlış adam. Lucky Block gelin shop. Shop. <laughs> Haydi koçum, haydi koçum, haydi. Haydi koçum, haydi koçum, haydi. Elmas veriyor. Şansa ne verirse ama gene bırak ya. Ne veriyor diye gösterdim. <coughs> Şey değil mi? O uşaklar, uşaklar daha demin 61'di.
Bonus verdi. Bonus bonus bonus. Gelin bir pet açalım. Pet dirmem, dert dirmem. <clears throat> Pet dirmem, dert dirmem. <clears throat> Joystick TV Daşvan çıktı. Onun adı da Şanslı. Şanslı mı lan senin adın? Ne kadar şanslısın. Durun. Yok bu değil, bir dakika. Bu da mıydı? Bir dakika. Yok, Cancel. Cancel. Ha, bu da. Ben şu adamla bir ticaret yapmak istiyorum. Kabul ederse. Aha etti. Bunda bunun var. Özür dilerim ama bunda bunun var. Kazıklıyorduk lan adamı. Lan lan. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir hatadan sonra geri döndüm. Kasın koçlarım, kasın kasın. Aferin lan. Aferin. Sen niye kazmıyorsun lan, adama yaptırıyorsun? Git şunu kaz. Adamım. Adamım bak yardıma gidiyor bak bak. Ne? Sensin orada dur öyle. Puh. Tükürdüm. Ben size böyle gaz veriyorum. Ah. So. Ne verdi lan? Havai fişek verdi. Fişek. Havai fişek. Havai pişik ya. Dur başka biriyle ticaret yapalım. Bu ne? Aa, buraya başka şeyler de açılmış. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Şeydeki video Max böyle geçiyor abi. Kutu hareket mi etti? Bana mı öyle geldi? Elmasa bak. Elmas daha kolay kazılıyormuş ya. Lan siz de bir deney yapacağız. Gelin. Aa, şurada da altın unutmuşlar. Daha demin ne yaptığımı <laughs> bana sormayın. 10.000 altın istiyor diye. Niye bebek sesim? Bebeksi. Hadi lan. Beş. Bak bak adam. Biraz karışlarını izleyelim. Arkadaşlar ben bunlar kırdıklarında geleyim. Tamam. Arkadaşlar şu an ticaret yapıyorum. Onu göstermek için. Ne çektin ha? He?
Şu an ticaret yapıyorum. Ve yaptık. Ticaret yaptık. Evet, ticaret yaptık. Evet ve petim bu. Ne yapıyorsun? Kedi kaykayıyla kedi biniyor. Bak, kas bir şunu bakayım. Oğlum. Ben seni verirsem başka ellere kurban. Ciddi. Paraya bak. Paraya bak. Bunun adı da adam. Zengin olduk lan. Zengin oldum sonunda. Aklıma o geldi. Oğlum. O zaman gelin kutu açalım. Bu kadar olacağını beklemiyordum. <laughs> Ama diğerinde de böyle olduydu. Benim şansım bu arkadaş. Bekleyin lan beni bölümler. Adam oğlu adam gerçekten ama gitti be. İlk adam gitti. Direkt şampiyon olduk ha. <coughs> Şunu da öyle geçelim. Sağ ol. Ya bu arena bizi direkt böyle şey olur ya. Mesela ilk bölümde böyle fakir takılır, herkesten yardım ister ister, ondan sonra ikinci bölümde iyi bir pet alır, ondan sonra ipnelik yapar ya, onlara dönmeyeceğim ben. Yumurta geldi. İnek çıktı. Möğe de bak. Oğlum. Bak pıt. Ha? İneğim oldu ama ineğe gerek yok. Hayatta kediler var. Adam sağ olsun. Da, zaten gördünüz. Burayı da açtık. Ya ben niye hemen uğraşıyorum gitmeye? Aç. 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 Tamam. Oğlum direkt yakın oldum. Ben bu kadar hızlı gelişeceğimizi bilmiyordum. Adam sağ olsun garip. Adam galiba ulti açıyor ki öyle bize bunu verdi. Oğlum sadece bir tane blok kırdık bu. <laughs> İlk başlarda ben de fakirdim. Ama sonra altıma sıçtım. Ne alakalı? Neyse yetiyor yetiyor. Oğlum direkt son level oluyoruz lan. Benim biraz altın kasma. Bunlar bu arada Lucky Block'lar iyi ki gelmiş. Çok güzel. Çünkü şurada mesela altını ya da elmas sadece bunu verebiliyorum. O chat gelmiş lan. Sadece bu abi.
What? Ne oluyor lan? Adam bildiğin bana şeylerini kazıkladı. Ha? Oğlum Legendary bir dakika, biri arıyor, geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biri şey yapmış. Neyse. Şuradan hediyemizi de alalım. Babam aradı. O yüzden. Ya artık hediye mi diye bize tısmıs ki. What? İşte geliyor. Adam <laughs> gibi adam. Ben isimle takılıyorum. Abi bir dakika. Şu mineyi de alalım. Neyse. Oğlum zengin olacağımı bilmiyordum bu bölümde. Bu kadar şey olacağımızı bilmiyordum. Şu bölümü de açalım. Açtık bölümü sonunda. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun bugün burada bitirelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videonun başlığını da buldum, o adama çok teşekkür ederim. Videonun başlığını yoksa bulamayacaktım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Joystick TV'ye de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olduysanız ve like atmayı unutmadıysanız görüşürüz. Bölüm 2 birazdan.